Hanımlar, beyler, Yetenek Yıldızları televizyon şovunun sıradaki galibi Angela.
Aa, evet.
Evet.
Ya gitmiyorum.
Ne?
Bütün yıl bu gösteriye hazırlandın.
Başka seçeneğim yok. Yargıçlardan birinin Ricky DeLuna olduğunu öğrendim.
Ricky DeLuna mı? Yani sanırım onu duymuş olabilirim.
Ha, hadi ama yapma. O adam sadece...
Tüm dünyadaki en harika şarkıcı mı? Biliyorum. Benim neyim var bilmiyorum ama onu gördüğümde donup kalıyorum. Sanki kelimenin tam anlamıyla tamamen donuyorum. İmkanı yok. Onun önünde gösteri yapamam.
Aa, hadi. Korkunu yenmenin ve bir seçmede hmm, çözülmenin yolunu bulabileceğini biliyorum. <laughs> Çözülme, anladın mı?
Bunu söylemek senin için kolay. Sen ben değilsin.
Doğru. Ben sen değilim. <gasps> Ya sen de sen olmasaydın?
Çok geç. Ben benim işte. Tüm resmi belgelerimde bile. Spor salonu kartıma bak. Bayağı Angela.
Peki ya sadece bu seçmelere katılan sen olmasaydın?
Ha?
Hank hala acil durum kılıkları kutun duruyor mu?
Yani bu mu?
Görünüşünü, adını ve tavrını değiştireceğiz. Ve Angela gibi hissetmezsen Angela gibi donup kalmazsın değil mi?
Hmm.
Ha?
Ha. Ha şey.
Angela'nın spor salonu üyelik kartını ödünç alabilir miyim? Hank denen adam süresini doldurmuş da.
Evet, hayır.
Aa.
Aa, hadi ama gerçekten kılık değiştirmenin bana güven sağlayacağını mı düşünüyorsun?
Aslında insanlar her zaman ikinci kişiliklerini öne çıkarır. Süper kahramanlar, hackerlar ya da ne bileyim Ginger'ın bir şey isterken kullandığı o tuhaf ses gibi.
Aha, merhaba Hank, kaykayı kullanabilir miyim?
Kesinlikle efendim.
Teşekkür ederim.
Gördün mü? İşe yarıyor.
Sadece birkaç şey deneyip sana nasıl hissettirdiklerini gör.
Güzel, gönder gelsin.
Aa, bir deniz canavarı. Ha? Aa, boş ver.
<gasps> Vay canına, bu nedir böyle?
Aa, peruk mu?
Denesene.
Ha. Vay canına, Angela'ya hiç benzemiyorum. Onun gibi de hissetmiyorum. Sanki ben...
Şamatacı mı? Yaygaracı mı? Kutuda bir eş anlamlılar sözlüğü buldum da.
Kendimi ateşli hissediyorum. Bunu sanki sevdim.
Merhaba Hank, paten rampanı kullanabilir miyim?
Neden olmasın ki?
<laughs> Ateşliyim.
<laughs>
Bunu sevdim gibi.
Ben iyiyim.
Yetenek yıldızına hoş geldiniz.
Bu insanlar çok yetenekli. Ah, poposunun üzerinde yürüyebilmek için vücudunu büken adamı gördün mü? Ne dahi ama.
Şu anda kalça gezdirenleri düşünemiyorum. Ricky DeLuna'yı gördüğümde donup kalmamak için pratik yapmam gerek. Aa!
Ricky DeLuna. O kadar da yetenekli değil. Tuğla kadar yeteneği yok. Sahiden, tamam mı? O popo gezdirici bunu nasıl yaptı? Angela?
Oh, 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 oh. La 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 la. Kendimi seviyorum.
<gasps> Melek gibi bir sesi var.
Oh.
Ben hareket edemiyorum.
Oh, affedersiniz sinyorita.
Ah.
Hareket etmelisiniz. Aksi takdirde meleksi ışıtlı ve ben sizi geçemeyiz.
Ah. Ah. Ah.
La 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 la.
Ah. Ah. Gördün mü? Donup kaldım. Onun önünde nefes bile alamadım.
Peru bu yüzden getirdik. Umarım işe yarar.
Ah, işe yarıyor.
Vay canına, az önce sana ne oldu Angela? Oo.
Angela da kim? Ben Angie Fierce.
Yetenek yıldızlarına hoş geldiniz. Yeteneğin varsa seni bir yıldız yapacağız. Bu iddia bir yıldızlık garantisi değildir. Bir mahkemede bu şekilde yorumlanamaz. Hepiniz mahkemeye.
Aa, seni tanıyorum öyle değil mi? Beni gördüğünde nasıl konuşacağını unutan sevimli sinyoritasın. Umarım sahnede donup kalmazsın. Angela.
Ah, Angela diye biri yok. Ben Angie Ricky bebeğim. Angie Fierce. Başla! The sky is full of stars, at least a hundred. But the brightest one is me. The forest is full of trees. Some have bark and some have leaves, but the bravest tree, the bravest tree is me.
Woohoo! Harika.
Oho, işte ben de bundan bahsediyordum. Benim için bu devasa bir C.
Katılıyorum. Si.
Tres Estrellas, üç yıldız Angela.
Angela Fierce. Adımı söyle.
Oho, Yetenek Yıldızları sezon galasında görüşürüz. Angie Fierce.
Evet, tamam. Harikaydın Angie Fierce. Aa,
Peruk bayağı işe yarıyor. Onu taktığımda sanki her şeyi yapabileceğimden son derece eminim. Ateşli, Estrellas, Gigante. Ah, keşke sahnede değilken de takabilseydim.
bu harika bir öğlen çocuklar. Sadece bir grup erkek arkadaş ve kardeş.
Aa, e, ben e, sola kayar mısın? Gerçekten hislerimi sertleştiriyorsun.
Konuşmayı kes, konsantrasyonumu mahvediyorsun.
Siz küçük çocuklar ne yapıyorsunuz?
Kalan son cupcake için amuda kalkma yarışması. Bu aksiyona katılmak istersen senin için baştan başlayabiliriz. Aa.
Annecik acıktı. Hmm. Hmm.
Hey!
Aa, aa.
Aa!
Hey, bu adil değil.
Hmm.
Amuda kalkmadım bile.
Hmm.
Bunu neden yaptın?
Ah, bakalım açıklayabilir miyim? Onu istedim, bu yüzden de aldım. <laughs>
O neye dönüştü böyle?
I'm Angie Fierce and I take what I want. I'm Angie Fierce and I take what I want. That's not even my stuff, I just took it. And I don't care if this song even rhymes. I'm Angie Fierce and I do what I want.
Pajama, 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 pals.
Bu kontrolden çıkıyor.
Pajama, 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 pals.
Angie Fierce'a alışacağımı düşünmüştüm ama
Gerçek Angela o balığı severdi. Onu incitecek hiçbir şey yapmaz.
Peki şimdi ne yapacağız?
bunu düzeltebilirim. Tek yapmam gereken kafasındaki o ahmak peruğu almak. Tamam, yeni plan. Bir peruğun en büyük zayıflığı nedir?
Gurur mu?
Hayır, rüzgar. Bir peruğun en büyük zayıflığı rüzgardır. Bunu vurgulamak için tekrar söyleyeceğim. Rüzgar. Şimdi şunu izleyin.
O vantilatörü ne yapacaksın?
Aa! Biz eski Angela'yı istiyoruz.
Aa.
Angela gitti. Kararları artık Angie veriyor.
Tamam, bunu söylemeyi istemezdim. Ama kendin gibi davranmaya başlayana kadar seni destekleyemeyiz. Yani yarın biz şovunda olmayacağız.
Vay be. Sanırım arkadaşlığımız uğruna Angie Fierce olmayı bırakmalıyım, öyle değil mi?
Ah, şovunda olmayacağız olayını tam olarak söylemek istemedim. Ama seni tekrar görmek gerçekten harika. Ah, içindeki gerçek olanı çıkar, ha?
Ya da belki de Angie Fierce olmaya devam etmeli, süper ünlü olmalı, çok para kazanmalı ve daha iyi arkadaşlar edinmeliyim.
Ne?
Aslında şovumda sizi istemiyorum bile. Ben Angie Fierce istediğim zaman giderim. Ki bu şimdi. Ah, mükemmel. Neden kontrol ettiğimi bile bilmiyorum. Ah! Neye dönüştüğüne bak Angie. Tüm arkadaşlarını uzaklaştırdın. Bunu yapmaya devam edemezsin. Aa, gerçekten mi? Oraya çıkacağım Angela. Ve kalabalık beni çok sevecek. Bunu işin uzmanına bırak. Ben profesyonelim. Sen bir hiçsin. Peruk bile takmıyorsun. Ah! Bana hiçsin diyemezsin. Söylemek üzere olduğun şarkıyı ben yazdım. Seçmeyi de ben kazandım ve bakım alışkanlıklarımızı geliştirdim. Ama bensiz Ricky DeLuna'nın önünde şarkı söyleyecek özgüvene sahip olmadığın için donup kaldın hayatım. Haklısın. Kendime güvenmedim. Ha, benim güvenim sensin.
Sen sadece benim güvenimsin.
Bekle, kendine bu kadar güvenme.
Ben harika bir şarkıcıyım ve harika bir şarkı yazarı.
Hepsi yalan.
Ama korkuyordum.
Hayır, yapma.
Ve sen bana korkmamayı öğrettin.
Bırak beni.
Ama şimdi Sana İhtiyacım Yok.
dokunma ona, saçıma dokunma. hayır. dokunma. Hayır. Hayır, ne oluyor?
Teşekkür ederim Angie Fierce. Harikaydın ama aynı zamanda berbat bir öğretmendin.
Ah! Ah! Hayır!
Ah, gitmeliyim. Angela'nın kendine güvenerek söyleyeceği bir şarkısı var. Umarım kimse kendi kendime konuştuğumu duymamıştır.
Huzurlarınızda korkusuz Angie Fierce. Oh, Angie. Merhaba.
Hey hadi başla, şarkı söyle. Buraya bunun için geldik. Popo yürüyüşçüsünü geri getirin.
Aslında Ricky, benim adım Angela.
Hah, kafa karıştırıyorsun. Hoşuma gitti.
Bu şarkıyı tüm arkadaşlarıma ithaf etmek istiyorum.
The sky is full of stars, at least a hundred. But the brightest one is me. The forest is full of trees. Some have
Vay canına. Bu Angela. O döndü.
The bravest tree is me.